Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer oynuyoruz arkadaşlar. Evet, uzun zamandır oynamıyorduk bu oyunu ve bugün bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar oyunda ne yapacağız derseniz, bugün araba pazarında yeni bir araba alacağım. Evet, şu an 50 milyon bütçem var. 50 milyon bütçeye neler alınır buna bakacağız arkadaşlar. Bu arada videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. O zaman hadi gelin araba pazarına beraber gidelim.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Hadi gidelim bakalım.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Umarım güzel arabalar vardır ya. Abicim çıkar mısınız bir lütfen ya? Abi bir tane araba satılıyor ya. Şöyle bir Mercedes var. Hadi alalım ya. <laughs> Hadi alalım. Alalım. 3 milyona Mercedes C180 sanırım bu paket. Bunu alıyorum arkadaşlar. Biraz kazıklandım ama yapacak bir şey yok. Hadi aldım gitti. Hayırlı uğurlu olsun o zaman. Şöyle de emoji atalım. O zaman sonraki araba alımımıza geçelim. Burada bir tane BMW M5 E60 var. Ben bunu alıyorum. Şöyle de kalp attım. Ve o zaman sonraki araba alımımıza geçelim. Araba pazarımıza geldik. Bakalım neler satılıyor. Ve yine RS6 var. Şurada bir tane Honda var galiba. Evet, Honda Civic. Ben bunu alıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.